Nasılsınız?
Ya açık mı şu anda?
<laughs> Evet, açıktayız.
<laughs> İyi, siz nasılsınız? Ben ışığa alışık olduğum için.
Çok eğleniyordunuz, gördük sizi.
Evet, çocuklar gibi şeniz şu anda.
Hep öyle misinizdir?
Evet. Ya benim için makyaj malzemesi gerçekten hani çoğu insanın böyle ilgi alanı vardır ya. Ben mesela hani genel olarak en çok mesela bugün de makyajımı kendim yaptım.
Evet.
Leopar tight giydiğim için. <laughs> Buyurun.
Uyumlu.
Şimdi çıkabilirsiniz. <laughs> Leopar göz makyajı yaptım.
Kediler.
Evet, aynen. Ya makyajı çok seviyorum. Benim için böyle bir sanatsal ifade biçimlerinden bir tanesi. Ve çok küçüklüğümden beri, daha hani YouTube ilk çıktığından beri ben hep makyaj videoları araştırdım. O yüzden hani benim için çok tatlı bir etkinlik şu anda.
Karla soğukla aranız nasıl? Bayağı eğleniyordunuz içeride ama fanusun içinde.
Yani orası soğuk olsaydı çok eğlenmezdim. Normalde ben yaz insanıyım. Ama yani kışı da bir şekilde atlatıyoruz.
Bir de son dönemde isyankar bir insansınız. Bazı açıklamanız.
Sonradan değil, doğduğumdan beri ben yay burcuyum. Yay burçları isyankardır.
<laughs> Anladım. Buradan mı geliyor bu isyankarlık?
Tabii.
Bayağı bir şikayetleriniz oldu. Önce işte bu yarış atı gibi olmaktan şikayetçi oldunuz.
Evet.
Sonra herkesin robot gibi birbirine benzemesinden şikayetçi oldunuz.
Evet. Çok teşekkür ederim bu kadar yakından takip ettiğiniz için.
Nereden geliyor bu isyan durumları? Neden rahatsız oldunuz?
Ya yani bence insanların içinde bulunduğu dünyada bir şeyleri değiştirmek istemesi çok normal. Özellikle kadın olarak ve bu sektörde kadın olarak yaşadığımız, yani sadece bu sektörde değil, her sektörde aslında. Elimden geldiğince ben kendimi özgür hissetmenin yollarını arıyorum ve sevdiğim insanların da özgür hissetmesinin, hayatın daha iç huzurla, daha kolay yaşanabilir bir yer hale gelmesinin küçük, irili ufaklı yollarını arıyorum. Bunlardan bir tanesi de beni rahatsız eden şeylere ses çıkarmak. Bir platformum olması, genç yaştan beri bir platformum olması tabii ki kıymetli. Bunu da elimden geldiğince iyi değerlendirmeye çalışıyorum.
Peki ne yaşadınız da bu kadar rahatsız oldunuz?
Çok şey.
Mesela hani role hazırlanmanız için sizden çok böyle uç noktalarda şeyler mi istendi bir projede ya da baskı mı hissettiniz üzerinizde?
Yani aslında sonuçta baktığınız zaman sizin meslekte de bir sürü şey yaşıyorsunuzdur. Her meslekte yükselmek için bir takım bedeller ve fedakarlıklar ödüyoruz, yapıyoruz ve ödüyoruz. Ama sonuçta ben 15 yaşında bu sektöre başladım ve Aşk-ı Memnu'yla girdim.
Evet.
Yani ve ondan sonra işte Muhteşem Yüzyıl, İstanbullu Gelin falan, her zaman böyle ne diyeyim, ciddiye alınan projelerin içinde olduğum için orada başka şeyler oluyor.
Zirveden.
Farklı hiyerarşiler, farklı güç dengeleri, bir yere gelmek için çabalarken bir sürü şeyle karşılaşıyorsunuz. Yani 15 yaş çok genç bir yaş bu sektöre girmek için. Tabii ki tatlı deneyimlerin yanında bir sürü tatsız deneyim de yaşadım. Bizden sonra gelenlerin aynı şeyleri yaşamasını pek içim kaldırmıyor. O yüzden de elimden geldiğince ses çıkarmaya çalışıyorum. Her zaman da şunu söylüyorum. Yani ben kendime aynaya baktığımda ya da başkalarının bana söylediği şeyleri ben küçük bir kıza söyler miyim yeni bu sektöre giren? Söylemiyorsam başkasının da söylemesine çok rahatsız oluyorum. Ben de kendime o cümleyi kurmamaya özen gösteriyorum.
Neydi mesela hakaret içerikli cümleler mi? En zorunuza giden, en zorlandığınız, yaşadığınız şey neydi? Bize paylaşır mısınız?
Yani dış görünüşle alakalı tabii ki çok şey gördük. Hala da görüyoruz. Yani ben bir tweetimde bahsetmiştim zaten.
Menajerlerle alakalı bir siteminiz de vardı.
Yani her menajer değil tabii ki. Bir sürü menajerler var.
Bir arkadaşınıza zannedersem botoks falan yaptırmasını mı istemiş?
Mesela benim menajerim şahane bir menajer. Yani böyle bir mesela bir anda kız bu arada dünya güzeli bir kız. Yani yeni sektöre girmiş gencecik bir kız. Sen şimdi aşkım bişektomi yaptırıyorsun, şuraya botoks yaptırıyorsun, şuraya dolgu yani ne oluyor ya? Hani oyunculuk bu mu gerçekten? Değil yani. Hepimiz özgün bir şekilde güzeliz. Ya bunu kabul etmemiz gerekiyor bence.
Son günlerin en çok tartışılan konularından birisi bu oyunculukta işte estetiğin ne kadar yeri var, ne kadar estetik olabilir tartışılıyor.
Hı hı. Ben bu arada estetiğe karşı bir insan değilim. Yani ufak müdahaleleri ben insanlar istedikçe yapabileceklerini düşünüyorum. Tabii ki hepimizin kendi bedeni, kendi yüzü, kendi kararı. Bir insan, ben şeye de çok karşıyım mesela, ay estetik yaptırmış. Ya o istemiş, yaptırmış. Kötü olduysa da onun kararı. Ama ben başka bir insanın bunu talep etmesinden rahatsızım. Yani estetik yaptır ya da yaptırma.
Anladım.
Ya sana ne güzel kardeşim.
Dikte edilmesi sizi rahatsız ediyor.
Evet aynen yani.
Peki yaptırdı mı o arkadaşınız?
Hayır yaptırmadı ve iyi ki de yaptırmadı. Şahane yani.
Şu an rolü oynayamıyor ama.
<laughs> Hayır oynuyor da
<laughs> Alamadı rolü.
Çalışıyor mu?
bu arada, çalışıyor çalışıyor.
Tanıdığımız bir isim, bildiğimiz bir isim yani. Onu da öğrensek.
Konuşamam. <laughs> Yok yok onu söyleyemem.
Az önce özgürlüklerden bahsettiniz. Mesela geçtiğimiz günlerde Pınar Deniz bir ödül töreninde bir konuşma yaptı.
Evet. Aha.
Ve şu anda sosyal medyada hatta kendi meslektaşları da dahil olmak üzere bayağı linç ediliyor.
Evet. Ben mesela <laughs> dün tabii ki dayanamadım.
Yorumunuzu merak ediyorum.
Saat 02'de 00'da bununla ilgili bir tweet daha attım.
Görmedim, onu kaçırmışım.
<laughs> Evet geç kalmıştım. <laughs> Yani bence ben mesela linç kültürüne çok karşıyım. Yani hepimiz hata yapabiliriz. Sen de yapabilirsin. Ben şu anda dünya saçması bir şey söyleyebilirim ve bu yarın olay olabilir. Yani <laughs> yok söylemiyorum.
Bekliyoruz. <laughs>
Yok ben kendimi şöyle şuradan tutuyorum böyle konuşurken şuradan yakalıyorum. Yok yani hani bana kalırsa herkese insanız sonuçta. Biz hani daha büyük bir platformumuz var diye bir anda büyük bir süzgeç ve filtreden geçmiyoruz. Ağzımıza şey takılmıyor <laughs> yani böyle. Ben samimi yani ne bileyim herkes hata yapabilir. Herkes yanlış bir şey, yanlış anlaşılan bir şey söyleyebilir. Linçlenmesine insanların karşıyım. Bence hani kötü niyetli çok insan varken en azından iyi niyetli bir açıklama yapan bir hemcinsimizin üstüne bu kadar gitmeyi ben doğru bulmuyorum açıkçası.
Oyunculukla dünya kurtulabilir mi ama sizce?
Yani şöyle diyelim, bir başlangıç olabilir. Ya şöyle söyleyeyim, mesela platformu olan bir insan Pınar Deniz. Dünya kurtulmaz belki. Ben hep bunu söylüyorum. Bazı arkadaşlarım şey diyor, ya tamam diyor ya dünyayı sen mi kurtaracaksın yani bırak şu tweetleri atma artık. Hatta bazı arkadaşlarım diyor ki bu ne isyan falan. Ya 1 milyon kişi az bir kişi değil. 1 milyon kişinin içinde 10 tane genç kız dese ki evet ya ben de böyle, ben de istemiyorum dese ya da hani 10 tane genç kız dese ki ben işte insanların giyindiği gibi istemiyorum giyinmek, ben kafama göre tarz yapacağım dese benim için mesela kâr. Hani dünya kurtulur mu bilmiyorum ama 10 kişi kurtulsa kârdır ve hani Pınar Deniz gibi bir oyuncunun platformunu kullanarak en azından iyi niyetli bir söylemde bulunması bence kıymetli bir şey. Herkesi linç etmek için böyle kapıda beklemeyi de çok yanlış buluyorum. Çünkü biz kendimizden çok ciddi özgürlükler çalıyoruz böyle oldukça.
Aynı tweetlerden sizinkine yakın isyankar tweetlerden Ali'nin tweet'i de çok fazla atıyordu dönem dönem.
Evet biliyorum, görüyorum. <laughs> Evet görüyorum, gülüyorum yani. Çok da tatlı bir dili var bence.
Sizinki biraz daha mı sert?
Onun da sert yeri geldiğinde benimki de tatlı sert. Böyle ne bileyim yani insanlar bence kendini rahatsız eden konularla ilgili sesini çıkarabilmeliler ve bunda yanlış bir şey yok.
Peki setlerdeki bu tatsız olaylardan bahsetmiştiniz. Geçtiğimiz yıllarda Elçin Sangu'nun bir açıklaması vardı. Öyle isimler var ki görsem yolumu değiştiririm. Sektörden silinsin istediğim isimler var demişti. Senin var mı böyle isimler?
Tabii ki var.
Takip edelim.
Bir anda alırmışım böyle söylermişim bütün isimleri tek tek. <laughs>
Belki bu röportajı izleyince onlar korkacaktır.
Bilmiyorum, tabii ki var yani.
Çok mu fazla peki?
<laughs> Aynen.
Bir anlık gidip gelmem gerekti.
Yok çok fazla.
<laughs>
Tabii ki çok fazla. Var tabii. Yani diyorum 15 yaşından beri yani 14 sene oldu ben bu mesleğe başlayalı. 14 senede yani Game of Thrones'daki Arya Stark vardı ya, onun gibi isimler not alıyoruz biz de yani intikam için.
Aynı projede olmam mı diyorsunuz bir daha?
Aynı projede olmayacağım insanlar var. Hatta olmadığım, onlar olduğu için olmadığım insanlar da var.
Tanıyor muyuz? Daha önce çalıştınız mı?
Evet var.
Hemen soralım.
Yani çalıştığım da var, çalışmadığım da var. Uzaktan tanıdığım, tatsız.
Hemen biz bilmeceleri. Aşk-ı Memnu'dan görüşüyor musunuz?
Aşk-ı Memnu'dan yok biri. <laughs> Öyle evet.
<laughs> Görüşmüyor musunuz oradakiler?
Yok yok görüşüyorum.
Görüş.
Hepsini çok seviyorum. Ya ben genel olarak zaten farkındasınızdır.
Evet.
Hani beraber projede yer aldığım insanlarla genelde arkadaş oluyorum.
Wikipedia'dan baksana hangi projeler var, sırayla soralım.
Şimdi ben size sayayım diye <laughs> yavaş yavaş. Hayır yani hepimizin var.
Yani kırmızı alanın etrafında dolandık dolandık ama bir isim alamadık.
Evet.
Yok sizin yok mu mesela hani bir daha bununla çalışmak istemem diyeceğiniz bir patron ya da şey.
Var, biz net bir şekilde söylüyoruz.
Yani ben söyleyemem ama yani tabii ki var.
İşte onlar burada yoklar şu an mesela. <laughs> Evet.
Her meslek grubunda yok mu yani? Var tabii
Doğru,
İşte biz söylüyoruz,
ki.
kesinlikle var.
hani siz de söyleyebilirsiniz.
Evet yok ben söylemem. <laughs>
Tamam. Çok sağ olun.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Teşekkürler.
Siz yay burcusunuz.
ederim, sağ olun. Evet Yay Burcu.
Söyleyebilirsiniz. Ne kadar kaldı doğum gününe?
Ne gün bugün?
Çekemiyorsan bırak ya. Burayı.